ERDEK Belediyesi'nin iki bin yirmi beş yılı bütçesi belli oldu. ERDEK Belediyesi'nin iki bin yirmi beş yılı bütçesi Ekim ayı meclis toplantısının ikinci oturumunda oy birliğiyle kabul edildi. ERDEK Belediye Meclisi Belediye Başkanı Burhan Karışık Başkanlığı'nda toplandı ve iki bin yirmi beş yılı bütçesi altı yüz elli milyon T L olarak onaylandı. Toplantının birinci maddesi olan iki bin yirmi beş mali yılı ERDEK Belediye bütçesi, Plan ve Bütçe Komisyonu'nun hazırladığı gelir gider kalemleri üzerinden detaylı olarak görüşüldü. Yapılan değerlendirmeler sonucunda ERDEK Belediyesi'nin iki bin yirmi beş yılı bütçesi altı yüz elli milyon T L olarak oy birliği ile kabul edildi. İkinci maddede ise ERDEK Belediyesi iki bin yirmi beş yılı gelirler tarifesi görüşüldü ve bu madde oy çokluğuyla kabul edildi. Gündem maddelerinin oylanmasının ardından konuşan ERDEK Belediye Başkanı Burhan Karışık, "Belediyemizin iki bin yirmi beş yılı bütçesi ilçemize hayırlı olsun. Bütçe çalışmalarında emeği geçen tüm arkadaşlarıma teşekkür ederim" ifadelerini kullandı. Bilindiği üzere iki bin yirmi dört yılında ERDEK Belediyesi bütçesi üç yüz seksen milyon T L olarak belirlenmişti. Buna göre iki bin yirmi beş yılı bütçesi geçen yıla kıyasla önemli bir artış göstererek altı yüz elli milyon T L'ye yükseldi.